Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. otuz dokuzuncu piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Bülbülüm Altın Kafeste türküsünü öğreneceğiz. Türkümüz Rumeli yöresine ait. Kaynak kişi Ali Şevket Öndesev, derleyen Muzaffer Sarı Sözen. Ben de derslerimiz için naçizane piyano düzenlemesini yaptım. Bundan önceki üç dersi de sayarsak dördüncü dersimiz arkadaşlar bu seri şeklinde Türk müziğinde kullanılan aksak ölçüleri gördüğümüz son ders olacak. Tabii son ders derken ölçüleri işlediğimiz son ders olacak arkadaşlar. İlerleyen derslerde tabii ki de türküler öğreneceğiz. Bu dersten sonra biraz Batı müziği ağırlıklı dersler işleyeceğiz. Şimdi bu dersteki konumuza gelelim. Bu türkü dokuz sekizlik ölçü yapısına sahip. dokuz sekizlik ölçünün nasıl oluştuğunu önce bir tahta üzerine göstereyim. Basit, bir de karma vardı. Basit ölçüler iki ve üç zaman oluyordu sadece. Yine biz iki zamanımızı alalım şuraya. beş sekizlik neydi? ikinin yanına üç geliyordu. yedi sekizlik neydi? iki taneden oluşuyordu. Şimdi dokuz sekizlik arkadaşlar iki artı yine iki artı yine iki artı işte şimdi de en sona da üç zaman geliyor. Bu sayarken şöyle olacak. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Çay elinden türküsünü hatırlıyorsunuz. Bu üçlünün yeri değişiyordu. Burada da geçerli arkadaşlar. Bazı türkülerde bu üçlü en başa gelebiliyor. bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç gibi de olabiliyor. Güçlü zaman burada ikide. Bu türküdeki üçlü zaman en sona geliyor arkadaşlar. Bir de süre değerleri olarak nasıl yazılıyor onu da göstereyim. Öncelikle şuraya eşittir dokuz yazalım. Şimdi iki tane neydi? iki tane sekizlik arkadaşlar. Bu sekizlik olduğunu sakın ve sakın unutmayalım. Şimdi iki tane sekizlik nasıl oluyordu? Şöyle yan yana gelip oluşturuyordu. Artı iki sekizlik artı iki artı üç. Bu şekilde olduğunu zaten geçen derslerde de anlatmıştım. Bu ikililerin sekizlik olduğunu biliyorsunuz. Şimdi dersimizde şöyle şeyler olacak arkadaşlar. Bakın. Birinin yanına şöyle yan yana gelip üstten bir tane de çizgiyle bağlanacak. Bu ne oluyordu? Biz bir V, iki V, üç V diye sayıyorduk değil mi? İşte şimdi buraya onu getireceğiz arkadaşlar. bir V'yi biz sekizlikleri bir vurduğumuz için sekizliği de yarıma böldüğümüzde bir V şunu kullanacağız. iki V'yi de şuraya getireceğiz işte. bir V, iki V. bir V, iki V. bir V, iki V. Bu tartımı unutmayın. Türkünün ilk başlangıç tartımı bu. Bu kendi içerisinde tabii ki de şekillenecek, çeşitlenecek. Yalnız şu on altılıkların yani çeyrek vuruşlukların nasıl yerleştiğini de görün. Mesela şu üçlü de bazı yerlerde şöyle olacak arkadaşlar.
Şöyle yazılabilecek. Bunlar da bir, iki, üç grup şeklinde. Nasıl sayıyorduk? bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç şimdi bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve ta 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 bir, iki, üç. Bu şekilde sayacağız. Çeyrek vuruşların aralara yerleştiğini unutmayın. on altılık notaların da aralara geleceğini unutmayın. Onları da zaten piyanoda uygularken daha iyi anlayacaksınız. Şimdi piyanonun üzerine göstereyim. Şimdi orada dokuz sekizlik olduğunu görüyorsunuz. Anahtarlarında bir sıkıntımız yok. Adagio bir tempoya sahip, yani yavaş olacak arkadaşlar. Bu türkü hüzünlü bir hikayeye sahip arkadaşlar. İnternetten araştırabilirsiniz. O yüzden yavaş çalınacak. Şimdi az önce de gösterdim. Bir yarım vuruşluk, bir de iki tane on altılık gelmiş arkadaşlar. bir ve iki ve ta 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 bir ve iki ve üç ve ta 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 mi ta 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 na ra na ra da ra da. Zaten türküyü bildiğiniz için bunları kolaylıkla çalarsınız. Zaten türkü bilindik bir türkü olduğu için ritminde zorluk yaşamazsınız. Bu düzenleme bir buçuk sayfa gibi görünse de aslında parça üç satırdan oluşuyor. Tekrarlarıyla birlikte bir buçuk sayfaya çıktı. Şimdi sağ eli pratik şekilde göstermeye başlayayım. Mi, fa, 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 mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi. Do'ya birinci parmak alıyorsunuz burada. Bakın mi ile do'nun arasında re, iki, ikinci, ikinci parmak mi, do birinci parmak olacak. Do, do, mi, re, do. Üstünden deviriyorsunuz ikinci parmağı. Si bemole, la da birinci parmağa geliyor. Do, do, mi, üçüncü parmak, re, do. Si bemol ikinci parmak, la birinci parmak. Ondan sonra tekrar la, si, do'ya tekrar birinci parmak getiriyorsunuz. Do hep birinci parmakta. Do, re, mi, sol. Bakın orada do, re, mi, fa. Öğrenciler sırayla yazılan notalar olduğu zaman genelde do, re, mi, fa diye algılayıp çalıyorlar. Ama orada do, re, mi, sol, bakın fa notası yok. La, si, do, re, mi, sol. Ondan sonra da sol bir, beşinci parmaktayken mi'ye yine birinci parmak getireceğiz. En baştakini unutmayın. Başka türlü denk gelmez. Mi, fa, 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 mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, do, do, mi, re, do, si, la, la, si, do, re, mi, sol, mi, fa, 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 mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi. İki, birinci dolabı çaldık az önce. İkinci dolabı geçiyorum. Do, do, mi, re, do, si, la. Bir, iki, üç dediğimizde la, sol, la. Bak, bakın şimdi. La orada bir vuruşluk ya. Ama o bir vuruşluk ve e, la, sol, la iki tane on altılık nota aslında bir, iki, üç. Hani üç zamanlının en sonunda olduğunu biliyorsunuz. La çalarken bir, iki, üçü de la, sol. Yani üç V yapacaksınız orada bakın. bir ve iki ve üç ve bir diye ikinci satırı geçeceksiniz.
İkinci dolabı tekrar çalıyorum bakın. bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve üç ve bir. No, do, mi, re, do, si, la, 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 sol, la, bülbül gibi gidecek zaten. Burasını da muhtemelen kulaktan çalacaksınız, siz saymayacaksınız ama ben yine de içim rahat etsin söyleyeyim. Sayarsanız en doğrusu olur ama saymazsanız da çok da fark etmez. Zaten türkümüzü biliyorsunuz. Do, do, mi, re, do, si, la, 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 sol, la, bülbülüm al. Yani la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa. Bakın fa'dan sonra mi'yi ikinci parmak geçiriyorum ki ilerideki la'ya rahatlıkla yetişeyim. Do, re, mi, fa dördüncü parmak, mi ikinci parmak, fa üçüncü parmak ondan sonra. Fa, mi, fa, dört, iki, üç, dört, iki, üç, fa, mi, fa, dört, iki, üç, fa, mi, fa. Bunları tekrar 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 bozuk bant gibi yapın. Do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, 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 sol, fa, mi, re, do. Re'den sonra do'yu birinci parmağı atlatın, yapacak bir şey yok orada. Do, re, mi, fa, mi. Az önce fa, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa o geldi yine. Do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, la, si, do, re. Burada yavaşlayabiliriz aslında. La, si, do, re, bir, iki, üç, dört. Burada mesela la, si bemol, do'yu birinci parmak alabilirdim. Yukarıda öyle yaptım ya, ama buradaki geçişte la, si, do, re dördüncü parmağa kadar götürdüm. Çünkü burada bir, bir bütün bir ifade var. O ifadeyi bozmak istemedim. La, ra, ra, ra. Bu ifadeyi bozmak istemedim. Dördüncü parmak re'den atlıyorsunuz la'ya beşinci parmağa. La, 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 sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, la. Şimdi bakın orada do, mi, re, do. O tartımı daha önce görmüştük. Yine görüyoruz. Bir ayrıntılı anlatayım size. Normalde çalınışı şöyle arkadaşlar. Ta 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 ta. Tamam ben yaptım ya, izlemesem de olur, ilerleteyim diye düşünmeyin, öğrenin. Şimdi bir göstereyim tahta üzerinde. Şimdi bizim kalıbımız neydi? Şöyle bir iki bir iki. Bunların hepsi sekizlikti arkadaşlar, değil mi? Evet. Şimdi ben şunu öğreteceğim bu arada. Şuraya yazayım ne öğreteceğimi. Nokta. Bir tane daha geliyor. Bunun teorik olarak nasıl kurulduğunu onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane sekizlik olunca yukarıdan bir tane çizginin geçtiğini biliyorsunuz. on altılık olunca çeyrek vuruş yani iki tane olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bunlar yan yana birleşince neler oluyordu? Şöyle yukarıdan bağlanıyorlardı.
Bu şekilde bağlanıyorlardı. Bir tane sekizlikse bir tane çizgiyle, on altılıksa iki tane çizgiyle yukarıdan bağlanıyorlardı. Şimdi burada ne olmuş? Burada yarısına kadar iki tane çizgiyle bağlanmış. Yarısından sonra çizgi kalkmış. Yarım vuruşluğa dönmüş. Üstten bir tane çizgiyle olmuş değil mi? Şöyle bir bölecek olursak eğer mantıkla. Yarısı yarım vuruş, yarısı çeyrek vuruş gibi bir şey aslında değil mi bu? Bir de buraya nokta gelmiş. Bu noktanın alakası ne? Şimdi onu anlatayım size. Şimdi arkadaşlar mesela şu iki tane sekizlik. Biz bu sekizliği on altılılara bölelim şimdi bakın. on altılı olunca ne oluyordu? Şöyle ikisini yapınca bunun bir tanesi bu. Şu bir daha on altılılara bölelim. Bunun da bir tanesi şu. Yani bunlar ikiye bölününce şunlar oluyordu işte. Yani şunların bir tanesi ikiye bölününce bu oluyordu. Bunun bir tanesi ikiye bölününce bu oluyordu. Toplamda burada iki tane varken burada dört tane nota oluştu. Bunu nasıl çalacaktık? bir, iki diye değil mi? E bunlar bir araya gelince ne oluyordu? bir ve iki V olacaktı. bir ve iki V. Bu nasıldı? bir ve iki V. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi buna gelecek olursak eğer, bakın şu üç tanesi bir araya geliyor. Ha şöyle diyeyim mesela, şu iki tanesi bir araya geldiğinde zaten tekrar eski haline geri döner ya bu. Şöyle olur ya normal şartlarda değil mi? Veyahut da yukarıdan bir tane çizgiyle bağlanır ya. Ama şimdi bakın ne olacak? Bu yine tek tek göstereyim. Şu ikisi birleşiyor. Bir tane çizgimiz oluşuyor. Şimdi geriye kaldı şu. Şimdi bak, bakın noktasız halinde şu notayı ve şu çizgilerden yukarıdan bire kadar şu kırmızıya kadar olan yeri yaptık değil mi? Şimdi biz kırmızıdan sonrakini yapacağız ve noktaya geleceğiz. Nokta neydi arkadaşlar? Bir notanın yarısı kadar daha uzatır değil mi? Şimdi şu nota yarısı ne? Yarısı şu değil mi? on altılık notaydı. İki taneydi. Yani o zaman bunun yarısı eşittir. Şu olmuyor mu? Yani çeyrek vuruş. Üstten iki tane çizgiyle olmuyor mu? Oluyor. Yani bunun yarısı nokta olunca yarım vuruşun yarısı nokta olunca çeyrek olmuyor mu? Alın size çeyrek. Şimdi bu çeyrek de buraya eklendi işte. Çünkü niye? Noktaya geldi bu. Bu çeyrek buraya geldi. Yani bunlar aslında üçü bir araya geldi. En sonda ne kaldı? Bir tane on altılık kaldı. O bir tane on altılık da işte şuraya ekleniyor arkadaşlar. Bir tane de on altılığın yarısına kadar geliyoruz. Toplamda sonuçta size şu tartım oluşuyor işte, gördünüz mü? üç tane çeyrek artı bir tane çeyrek. O da eşittir işte bu. Yani bunu çalarken nasıl çalacağız? bir ve iki ve. Çalarken şimdi bakın bu nasıldı? bir ve iki ve. Bu nasıldı? bir ve iki ve. Şimdi bu üçünü birleştireceğiz. bir ve iki ve. Ta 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 ta. Pembe. Buna pembe derler hani konuşurken gibi. Ta ta. bir ve iki ve ta ta ta. Bunlar yan yana çalarsak işte bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve ta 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 ta. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi kağıt üzerine geçelim. Şimdi gelelim üçüncü satırın ikinci ölçüsüydü o. Do, mi, re, do. Neyse? bir ve iki ve bir ve iki ve ta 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 ta. bir ve iki ve. Değil mi? bir ve iki ve üç tane on altılık bir çalıyorum. bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve üç ve ta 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 ta. Orası da böyle işte. Üçüncü satır baştan çalacağım. La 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 sol sol fa mi re do mi re do si la la si do re. La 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 sol fa mi re do mi re do si la. bir iki üç. La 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 ta ra ra. Ötme bülbül. Arkadaşlar toplamda bu yedi satırdan oluşuyor ama bizim türkümüz toplamda ilk üç satırı çalarsanız diğerleri hepsi aynı zaten. Aynı olanları söyleyeyim. İkinci ile üçüncü satır, dördüncü ile beşinci satırın aynısı, birinci satırda altı ile yedinin aynısı. Şimdi üçüncü satıra kadar bir daha çalacağım özet şeklinde. bir iki bir iki üç mi fa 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 mi fa la sol fa mi re mi do do mi re do si la la si do re mi sol mi fa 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 mi fa la sol fa mi re mi do do mi re do si la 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 sol la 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 sol sol fa mi re do re mi fa mi fa sol la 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 sol fa mi re do re mi fa mi fa sol la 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 sol sol fa mi re do mi re do si la la si do re la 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 sol fa mi re do mi re do si la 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 sol la deyip sanki ikinci satırın aynısına dönmüş gibi devam ediyor. Bütün türkü bundan ibaret. Şimdi sol ele gelelim arkadaşlar. Re, fa, la, do, mi, sol, la, do, mi, si bemol var. Re var, fa var. Bunu ilk defa basacaksınız. Si bemol, re, fa. Yalnız bunu yaparken bakın öğrenciler şöyle hatalar yapabiliyorlar. Örneğin la, do, mi yaptıktan sonra si bemol'e otomatik olarak zaten beşinci parmak kısa olduğu için yetişmiyor ya. Şöyle hareket yapıyorlar bakın. Şöyle döndürüyorlar parmağı. Ve kolu komple, eli komple döndürüyorlar. Şöyle döndürüyorlar. Bunu yapmayın. Buralara, aralara girin. Aralara bakın.
Bakın şimdi re, fa, la, do, mi, sol, la, mi, do. Araya girdim. Si bemol, re, fa. Sakın şöyle yapmayın. La, do, mi. Yani şu, şu e, sağ sol hareketi yapmasın yani. Bir dönmesin el. Sol eli çalışırken mutlaka sayın, mutlaka ve mutlaka sayın. Şimdi ben bir birinci satır yapıyorum. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Bakın si bemol, re, la, do, mi. Onlar hızlı geçecek, biraz zor olabilir. Pedalları da uyabilirsiniz mesela. Pedallar artık her ölçüde değil. Orada bakın gördüğünüz gibi yukarıya doğru bakan yerlerde pedal kaldırıyorsunuz, zaten bunları biliyorsunuz. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki, tekrar bir iki bir iki bir iki bir iki, ikinci dolap bir iki bir iki. Burada farklı bakın. Si bemol, re, fa vardı birinci dolapta. İkinci dolapta sol, si bemol, re, la, do, mi, sol, si, re, la, do, mi. İkinci dolap yapıyorum. La, do, mi, sol, si, re, la, do, mi. Şimdi ikinci satıra geçeceğim. Hemen hemen aynı arkadaşlar, zaten hepsi sol el. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Bundan sonrası yine zaten ikinci satırın aynısıyla devam edecek arkadaşlar. Yalnız şurada bir olay var. Bakın şimdi üçüncü satırın başından alacağım. bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki La, si bemol, do, re, re bir iki deyip bir iki fa la'ya atlıyoruz. La, si, do, re, fa, la, re, fa, la. Burası sakın atlamayın. La, do, mi, si bemol, re, la, si, do, re, fa, la, re. Orası şurası bakın. Do, mi, re, do, si, la, la, si, do, re. İki elimizde bakın. İkinci parmak sol el re'de kaldı. Beş, dördüncü parmak da re'de kaldı bakın. İkisi de atlıyor. La'ya birinci parmak ve beşinci parmak geliyor arkadaşlar bakın. Hem birinci parmak hem beşinci parmak geliyor bakın.
La, do, mi, re, do, si bemol, la, la, beş, beşinci ve birinci parmaklar si bemol, do, re, oktav, la, si bemol, do, re. Atlıyoruz. La, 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 sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, si bemol, la, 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 sol, la diye tekrar aynısını dönecek. Sol elde komple böyle. İkinci sayfayı göstermiyorum ama ikinci sayfa zaten birinci satırın aynısı arkadaşlar. Ondan dolayı göstermiyorum. Şimdi ilk üç satır üzerinde bütün türküyü gösterdikten sonra ben baştan sona türkünün sözleriyle kısık sesle söyleyeceğim, bitireceğim. Ondan sonra dersimizi bitireceğim. En sonda da bütün türkünün sözlerini yazdım. Sizler en sona geldikten sonra senyodan başa dönersiniz ve ikinci sözlerini söyleyebilirsiniz. Çok da güzel olur. Hatta videoda gönderirseniz biz de izleriz. Çok güzel olur. Ben de paylaşırım. Bu türküyü çalarken yavaş çalmayı unutmayın. Son kez şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bu türküde ben pedal yazdım ama isteğe bağlı aslında. Yani pedal ister çalın ister çalmayın. Pedallı da güzel oluyor, pedalsız da güzel oluyor. Sizler nasıl isterseniz o şekilde çalabilirsiniz. Ben şu anda pedallı çalacağım ama dediğim gibi sizler isterseniz pedalsız çalın. bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Buradan senyoya dönebilirsiniz. Son ikinci, ikinci sayfanın tekrarları olduğunu görüyorsunuz. Onları söylemeyi unuttum. Onları da tekrar ederseniz kendi içlerinde, yani altıncı ile yedinci satır ikinci sayfa iki kere tekrar edecek arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela ben bu notaları şu oktavdan çaldım değil mi? Mesela türkünün sonunu ben sana dayanamam yaptınız mesela. En başa döneceksiniz. Bir sürü mesela dedim. Ondan sonra en başa döndükten sonra örneğin ince oktavdan çalabilirsiniz. Güzel duruyor. Değil mi? Arkadaşlar bunları çeşitli çeşitli oktavlardan çeşitli çeşitli süsleyerek yapabilirsiniz. Ama notaları bozmadan, notalara uyarak. Mesela do, do, mi, re, do, si, la, la yaparken örneğin si, la, si, do, si, la, la gibi farklı farklı çeşitli çeşitli süslemeler yapılabilir. Bu süslemeleri yapabilmeniz için birazcık da çok müzik dinlemeniz gerekiyor. Yani farklı farklı sanatçılardan dinleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde bitirelim. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.